Merhaba arkadaşlar, Duymayan Kalmasın kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle balon ekmek yapımını göstereceğiz sizlere. Bunun için hamuru için malzemelerimiz beş su bardağı elenmiş un, yarım paket yaş maya ve içinde bir tatlı kaşığı şeker, ılık suda çözündü. Bir tatlı kaşığı tuz ve hamurumuz için bir leğenimiz ve bir yaklaşık bir yemek kaşığı da sıvı yağ, zeytinyağı da tercihe göre olabilir. Kullanacağız arkadaşlar. Ve ılık suyumuz var. Hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Bunun için beş su bardağı elenmiş unumuzu yoğurma kabımıza alıyoruz. Ortasına havuz biçiminde açıp mayamızı, erimiş olan mayamızı döküyoruz. Üzerine yaklaşık bir yemek kaşığı sıvı yağ gezdiriyoruz. Ve tuzumuzu, bir tatlı kaşığı tuzumuzu gezdiriyoruz arkadaşlar. Yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ilık suyumuzu kontrollü bir şekilde hamurumuzun aldığı kadar, yani kulak memesi yumuşaklığında güzel bir hamur elde edeceğiz. Yavaş yavaş suyumuzu ekleye ekleye yoğuruyoruz. Ele yapışmayan güzel bir hamur elde edeceğiz. Evet, yoğuruyoruz arkadaşlar. Hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Evet, bu aşamadan sonra hamurumuzu masanın üzerine alıyoruz. Birazcık un serperek daha kolay yoğrulması için hamurumuzu masanın üzerine alıyoruz arkadaşlar. Ve avuç içiyle bastıra bastıra güzelce kıvam alana kadar hamurumuzu yoğuruyoruz.
Pütürsüz bir hamur elde edene kadar yaklaşık bir beş on dakika kadar, beş on dakika arası güzelce yoğuruyoruz. Evet, yeterli. Bunun için hamurumuz, leğenimizin altına biraz yağ koyup hamurumuzu bırakıyoruz ve üzerinde hafif yağlayıp üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir saat kadar mayalandıktan sonra açma işlemine başlayacağız arkadaşlar. Evet, hamurumuz gördüğünüz üzere kabardı, iki katına geldi. Şimdi hamurumuzu açma işlemine başlıyoruz. Bunun için hamurumuzu masanın üzerine alıp biraz un serperek hamurumuzdan küçük parçalar alarak beze haline getiriyoruz. Hafif un serpiştirdiğimiz yere hamurlarımızı bırakıyoruz.
Evet, beş su bardağı unla yapmıştık arkadaşlar. Toplamda on tane bezemiz çıktı. Bu şekilde on dakika dinlendiriyoruz arkadaşlar. on dakika sonra açmaya başlayacağız. Evet, şimdi hamurumuz on dakika dinlendi ve açmaya başlıyoruz. Küçük tabak büyüklüğünde açacağız hamurumuzu. Çok yumuşak bir hamurumuz oldu. Gayet güzel. Biraz undan yardım alarak hamurumuzu açıyoruz. Çok fazla inceltmiyoruz arkadaşlar. Çok kalın da olmuyor. Normalde bu balon ekmeği bazlama, yani bazlamayı normalde tavada yapıyoruz. Tavada yaptı, yaptığımız şeklinde inşallah bir gün gösteririz. Ama biz bugün tepside fırında pişireceğiz. Tepsinize kaç tane sığıyorsa arkadaşlar, üç tane, beş tane, kaç tane sığıyorsa o kadar yapın. Diğerlerini tepsidekiler pişerken yap- yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü beklediği zaman kabarma işleminde sıkıntı oluyor. Beklememesi gerekiyor. Açmaya devam ediyoruz. Çok fazla un serpmemeye dikkat ediyorum ki çok da kuru olmasın. Onun için hamurum biraz yapışabiliyor arkadaşlar.
Evet, hamurlarımızı açtık. Bizim tepsimiz dört tane aldı. dört taneyi tepsiye yerleştirdik. Üzerine yumurta sarısı ve sıvı yağ karışımından güzelce sürüyoruz. Yumurtanın sarısı ile sıvı yağı karıştırdık arkadaşlar. Güzelce her yerine sürüyoruz. Üzerine yumurtalarımızı sürdük ve üzerine susam ve çörek otu serpiştiriyoruz. Şimdi önceden ısıttığımız iki yüz derece fırına sürüp dört beş dakika yaklaşık pişmesini sağlıyoruz. Evet, balon ekmeklerimiz fırından çıktı. Şimdi bunları bir kabın içine alıp sıcak sıcak, şu an ellerim yanıyor, o kadar sıcak ki. Üzerine bir bez kapatıp yumuşamasını sağlıyoruz arkadaşlar. Evet, hamurumuz yumuşadı. Yani balon ekmeğimiz yumuşadı güzelce. Arkadaşlar şu şekilde içini açarak istediğiniz gibi ister tereyağı sürün, bal, kaymak, ne isterseniz peynir koyun. Bakın sıcak sıcak buharı çıkıyor hala üzerinde. Ne isterseniz, ister tavuk döner, dürüm, ne isterseniz o şekilde de kullanabilirsiniz. Koyup artık sarıp isteğe göre şu şekilde sarıp yiyebilirsiniz. Çok nefis. Ben özellikle kahvaltılarda sık sık yapıyorum. Sizlere de yapmanızı tavsiye ederim. Şimdiden afiyet olsun.